Evet arkadaşlar, Armutlu Köyü'nde yeni bölüm. Hoş geldiniz. Adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor. Bunlar bana bir kere de burada bir şey yaptırsalar ya.
Su attım bak gidiyor. Suya koşuyor bak. Su koydum.
Ya bir kere de, bir kere de şurada düzgün giriş yaptırsalar bana ya. Neyse.
Su koydum. Niye gidiyorsun?
Ee, arkadaşlar bugün bu Nether girişinin yerini değişeceğiz. Ona bir oda yapacağız, bir giriş yapacağız. Ee, onun haricinde yayında şöyle bir güzellik yaptık tarlamıza. Çiftçi kaçırdık, köylü kaçırdık. Çiftçi oldu. Burada çalışıyorlar. Ee, şurada da bir başkanımız bize bir koyun biçme yeri yaptı. Gayet güzel bir şekilde sürekli koyun gidiyor.
Orada çok güzel koyunları biliyorum muhtar.
Ee,
Renkli renkli yaptım onları. İleride kullanırız belki.
bize şu tarlanı bir göstersene yeni.
Şu e, koyunları bir göstereyim ya size.
Koyunları mı?
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun muhtar.
Bunlara da mı koyun diyorsun?
Bunlar da koyun ya. Bunlar işte düşünemedikleri için anladın mı?
Hı.
Düşünemiyorlar. Kapıyı kapat. Robotik. Kapıyı kapat.
Ya keşke burada bunlara bir ev koysaydın.
Şimdi ya o kadar gerek bile duymuyorum anladın mı?
Kapattım başkanım.
Şimdi bak bu arkadaş e, mal.
Mal.
Malcı tamam mı? Bak şu ortadaki var ya.
Evet. Evet.
Bu e, toplayıcılık yapıyor.
Evet.
Bu ikisi de etrafı topluyor.
Evet.
Ama şöyle bir sorunları var. Şu çiftçi arkadaşlar var ya.
Evet.
Bunlar sadece şu kadarcık yere kadar iş yapıyorlar. Yani bir koskocaman tarlaya ilgilenmiyorlar. Çünkü o kadar yeri algılayabiliyorlar.
Hı.
Anladın mı?
Algıda seçici bunlar, evet.
Bunlar. E, biraz algıda seçicilik var. Bunlar bunu atıyor bunu. Şu yere atıyor tamam mı?
Evet.
Köylüye atıyor aslında. Bu da sandığa birikiyor.
Ama
Şurada bir algılama... Ben onları aldım ya. O yüzden yok şu an.
ha.
Hatta bak bana attı bak. Bak gördün mü? O, şimdi o attıklarım oraya gidecek. Bak yine attı. Bak gördün mü?
Ha, iyiymiş.
Atıp duruyor şu an.
İyiymiş. Güzel.
Bak e, teklif de veriyor bu arkadaşlar. Onlara bakalım. yirmi altı tane patatesi bir tane emerald veriyor ve bizim bir sürü patatesimiz var.
Aa, öyle mi?
O ne veriyor?
Oo. Bu da aynı.
O zaman güzel. Biz bunlarla emerald kasarız muhtar.
E, çok iyi.
Hatta dur bir, biraz patates getireyim mi? Hemen bir emerald kasalım.
Var mı? Dur ben de alayım.
Var var gel gel. Hatta erimiş olabilir büyük ihtimalle. Aynen.
Hepsi bitti mi?
Şu hepsi pişmiş.
Aa. O zaman hızlıca tarlamızı toplayalım.
Hepsi pi Aa pişmeyenler var. Dur dur gel.
Nerede, nerede, nerede?
Bak dört tane. Fırında dört tane. Ha, yok.
Neyse dur biz o zaman hızlıca bir tarlamızı toplayalım.
Toplayalım ya. Ama az toplayalım çünkü bütün video burada bitebilir yani. <laughs>
Yok yok, ben buraları hızlandırırım.
Tamam o zaman. Çok güzel var ya. Bir sürü emerald yapabiliriz bunlar sayesinde. Arkadaşlar patatesleri pişmeden yemezseniz sevinirim. Muhtar özellikle sen.
Ben topluyorum, sen bir zahmet ekersin, olur mu?
Ben ekiyorum şu an.
Tamam.
Fazla da toplamayın ya. Robotik sen de eksene.
Tamam.
Zaten bir tane adam toplasa iki adam yetişemiyor ona ekmeğe.
Aynen öyle.
Evet. Ben şimdi bundan bir ticaret yapayım.
Bir takas yapalım ya.
Hemen.
Ben de bunu da yapayım. Oo, çok güzel oldu.
Daha almıyor patates.
Muhtar ama benim biraz şeyim kötü ya. Hani biraz sanki bunları kazıkladık gibi.
Oo.
Ha.
Oo.
Öyle bir his oldu mu sende?
Oo. Dur, dur, biraz daha, biraz daha ver bana. Ne olur ver.
Evet. Sen biraz hazlandın herhalde bunları kazıklamaktan. <laughs> Ay,
Daha almıyor. Şimdi şey istiyor. Ee,
e, yulaf, şey buğday,
buğday, buğday da yok artık. Bal kabağı.
balkabağı mı?
Evet, bal kabağı.
Bizde de balkabağı var da hiç ekmedik ya.
Ya artık bal kabağına mı?
Şey ektik de
Artık bal kabağı işi, ya bal kabağına mı girsek?
olabilir. Bak, aa doğru diyorsun bu arada. Altı balkabağına bir tane veriyor.
Patatesleri. Biz ne yapalım biliyor musun? Tarlamızı komple toplayalım. Koyalım sandıklara, bal kabağı ekeriz ondan sonra. Ne dersin?
Olabilir.
Hadi toplayalım. Ya da büyüsün öyle toplayalım.
E, bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Tüm tarla büyüsün. E, ben e, bunu canlı yayında ekelim olur mu?
Olur, canlı yayında ekeriz bunu.
Robotikle beraber biz bir bal kabağına gireriz. Ama bal kabağımız az var. Yavaş yavaş ekmeye başlarız. Hani bir kısmını ekeriz sonra büyütürüz.
Patatesleri ne yapıyoruz? Ekiyoruz mu?
E, ben şu an ekiyorum. Sonra artanları sandığa koyalım.
Tamam.
Tamam, ben sandığa koydum kalanını.
Yok ya artar artar.
O, burada zıplayan kim?
Ben değilim. Olabilir miyim acaba?
Eğiliyorum şu an.
Ayıp. Ayıp yani. Ayıp.
Yok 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 ben değilim. Yok değilim ya.
Senden beklerim ama muhtar biliyor musun? Cidden ya.
Ya ben de benden bekliyorum. O yüzden şaşırdım bir an. Hani ben mi yaptım yapmadım mı diye.
Sen benim ayakkabımı giyiyorsun. Evet.
Hayır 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 kendi ayakkabım. Sadece burada tüy düşüşü diye bir kitap buldum.
Ha,
Onu ayakkabıma yaptım.
ha benim ayağımda mantar var ona göre ya.
Allah lanet olsun, lanet olsun, giymiyorum. İyi ki de giymemişim bu arada.
Ya benimkileri giyiyormuş bak bak. Terbiyesizlik ya.
Hayır giymiyorum ya.
Bir de terbiyesizlik bu ya.
Yakarım bak burayı. Armut gibi yakarım.
Zehirli patatesi kim attı buraya?
Ben attım.
Niye?
Çünkü yenmiyor mu?
Hiçbir işe yaramıyor. Ya zehirleniyorsun. Hı.
O, o niye var acaba?
Ya belki bir amacı vardır da ben de bilmiyorum. Muhtar e, projemizi anlattım.
Burada da işte koyun yerimiz. Projemizi evet girişte söyledim. Tabii sen şu çocuğu yapmadan önce. Ee, başlayalım hızlıca. Sen malzemeleri temin ettin mi? Hazırladın mı yayında?
E, malzemelerimiz hazır.
Ben sana sorduğumda hazır demiştim bana çünkü.
Sadece craftlamam gerekiyor. Hani ham maddeleri hazırladım. İstersen gel craftlayalım.
Tabii geleyim. Neredesin?
Birkaç tanesini yaptım hatta. Şey senin evde. Şu zümrütleri de koyayım.
Benim niye, niye benim? Ha ben de Zümrüt. Zümrüt'ten ne yapacağız ki ya?
Ticaret.
Ya benim şu ben şimdi diyorum ki birkaç tane küçük küçük evler yapalım. Senin hatta senin şu malikane var ya, saray.
Hı hı.
Ee, oraya köylüleri kaçıralım artık, dolduralım.
Köylü yeri yapalım diyorsun. Yani iki köylü yetmedi sana ne?
Ha oraya yani alttaki odalar, dört odamız var ya altta, oraları komple köylü yani dört tane köylümüz olsun orada. Abi şu kedileri al git buradan, nefret ediyorum onlardan ya. Ben kedi insanı değilim.
Ben kedi seviyorum.
Ben köpek seviyorum.
Abi bu... Ama güzel değil mi kedilerim?
Zümrüt bloğu diyorlar. Zümrüt bloğu mu yapsam ben bunları?
Ya bir yere asarsın. Hani vergi olarak aldık ayağına.
Yaptım.
Ya muhtar benim çakıllarım nerede?
Ne bileyim.
Kim aldı çakıllarımı?
Ben almam. Orada şah, şahsi bir şeyim yok ki, görüyorsunuz.
Ha buradaymış gel gel.
Her yeri mıncıklanıyor. Zümrütleri koydum buraya.
Hmm.
Zümrüt blokları nereye koysak acaba?
Şimdi muhtar bana bir e, dur bakayım siyah boya yetmezse söylerim.
Ben buraya mürekkep koydum üç dört tane. Gidin buradan.
Harbi.
Ya abicim ya. Sen, sen ne zannettin ya?
Çok güzel zannet. Evet. Şeyi siyah yaptım şimdi. Bu arada e, birebir Enderman kafası yapıyoruz, onu da söyleyeyim.
Evet, Enderman'ın kafasını yapacağız oraya birebir.
Sayısını saydım ona göre. Biraz kopya çekiyoruz. Ama olur öyle şeyler değil mi?
Ya baksana bir bana. Şurada hareket eden bir köylü görüyorum.
Hı.
Görüyor musun? İçeri girdi.
Görüyorum.
İçeri girdi şu an bak.
Evet.
Çıkacak. O kim?
O yanmış kafalı bir su döktüm ha, fark ettim.
Fark ettim, fark ettim. Gördüm suyun döküldüğünü.
Su dökünce böyle renkleniyor. Nasıl hafiften çıktı değil mi şeyler?
Yani daha bir şey tam böyle gözümü kestirmedim ama bakalım.
İşte gözünü gördün ama. Yet o yeter yani bence. Bugünlük
Bakalım nasıl bir şey yapacaksın, merakla bekliyorum.
birebir aynı yapmaya çalışıyorum. Hani çok da benzemez belki ama biz elimizden geleni yapıyoruz değil mi muhtar?
Ben seni bu konuda hep başarılı buldum. Bence yapabilirsin.
Şurası şöyle olsun.
Peki şimdi bu Nether kapısı öbür tarafta da yıkıldı mı?
Yıkıldı maalesef.
Kötü.
Ama iyi haber, ben kuvarslarımı almıştım.
Hı?
Hiç affetmem yani. Hop.
Evet, şimdi bir şey ortaya çıkmaya başladı. Biri bakıyor şu an oradan bana, biri.
Değil mi? Kim bakıyor acaba?
Kim bakıyor acaba?
Sen ne zannettin? Ha?
Hı?
Ah. Düştüm, kimse de tutmuyor. Kimse tutmuyor.
Ama tutun kollarından demedin ki.
Gördüm ben göreceğimi muhtar. Hiç yani kusura bakmayın. Çok güzel bakıyor ya. Ender abinin kafasını çok seviyorum.
Bence çok çok manalı bakıyor.
Ne demek istiyorsun sen?
Manası çok derin hacı, anlaşılmıyor.
O kadar diyorsun ya.
O kadar.
Robotik ne yapıyor? Ses soluk yok.
Robotik de yol çekiyor buraya.
Hmm.
Yani en azından öyle umut ediyorum. Biraz önce bir iş vermiştim ona ama çok yapmıyor gibi.
O iş olmuş sanki muhtara. Ne dersin?
Sanki bir tık yani robotik saatlerdir aynı noktada bekliyormuş gibi hissettim, biliyor musun?
Bana da öyle geldi. Hani görmüyorum ama.
Şimdi yolu buradan başlayacağım. Oraya bağlayacağım değil mi?
Bak gel ben de robotik.
Evet.
Yani yeterli olduğunu var mı bilmiyorum ama.
Odun hallederiz. Odunda sıkıntı yok.
Bak yol buradan çıkacak, tamam mı?
Heh, buradan.
üç, üç, üç piksel. Yani üç kare.
üç blok.
Aynen üç blok.
Tamam.
Buradan böyle gelecek.
Böyle.
Sonra bak tam buradan böyle gelecek. Buraya kadar gelecek. Ondan sonra zaten buradan aşağı ineceğiz biz.
Tamam.
Muhtar şöyle bir sulayalım ya.
Bekliyorum, hadi sulaman bitsin.
Arkadan da sulayabilirsin alçak olan, yüksek olanları.
Evet, muhtardan inciler. Nasıl?
Bence oldu.
Ya mükemmel bence. Hani uzak uzağa gel, uzağa gel gel. Şöyle bir baksana.
Oldu. Hadi.
Bence on numara.
Ee, benim küreğim yok. Bana kürek verir misin?
E, muhtar bende bir kürek var.
O zaman kürek yapalım.
Nasıl yapacağız? Hadi yapalım. Hadi köyümüze gidelim.
Sanki çok uzaktaydık.
Robotik. Sen ne yapıyorsun?
Yol çekiyor oraya.
Peki neden tahtadan? Hani topraktan böyle şekilli yol yapmışken.
Çünkü yok, e, bu farklı bir konuma gidiyor. Tahtadan olsun.
İyi öyle olsun. Sonra değiştiririz belki ileride.
Ayrıca neden yapmayalım?
Ne de yapalım?
Yani neden yapmayalım?
Kedilerimden biri bende gelsin. Bu küçük daha büyümüş. Bir tanesi küçüktü bunlardan.
Hmm.
İkisinin yavrusuydu bak.
Ne, ne, ne?
Biri beyazdı, biri e, böyle siyahımsı mavi gibi. Ama siyah çıktı yavru.
Nasıl?
Muhtar. Biraz değişik değil mi?
Çok değişik.
Sandık alıyorum. Sandık koyarız oraya.
Evet, sandık al.
Dört tane sandık. Bir tane crafting table yaparız.
Olur.
Hemen yapalım. Crafting table'da crafting table yapıyoruz. Nasıl?
Ne?
Güzel değil mi?
Yok be, o biraz şey olmaz mı yani? Biraz gereksiz olmaz mı şu an?
Ama yaptık.
Zaten crafting table her yerde yanımızda oluyor.
Ama portalı da koyacağız ya. Anladın?
Hmm, olur.
Şöyle bir de, değişik kapılar yapacağım. Muhtar belki beğenirsin ya. Hangi renk olsun kapılar? Ee, şöyle şey kapısı. Ee, neydi bu?
Tuzak kapısına.
Tuzak kapısı, tuzak.
Hmm, ben de dur bir bakayım.
Hangi renk istersin sen seç.
Burada şeyimiz var mı diye. Ben ee,
Siyah odun var mı? Hani kara taş var da ondan
ondan tuzak kapısı yapayım galiba. Oraya bir bak bakayım olacak.
olmaz. Keşke olsa çok da güzel biliyor musun? İçeriği düşeriz belki, alayım yanıma ya.
Niye?
Kara taşla.
Al Karataş al yanına. Tuzak kapısı neyle yapıyorduk? Ha, yaptım.
Altı blok.
Hmm, Akasya tuzak kapısı hoş duruyor. Bu da hoş duruyor. Kızıl tuzak kapısı.
Kırık derin kayrak taşı var ya. Onunla içini yaparız. Ne dersin?
Kimden?
Kırık derin kayrak taşı.
Varsa fazla malzememiz olur.
Var var, şunlara bir baksana. Şunu bir şey yapsana. İstediğin rengi e, kessene. Taş kesici.
Hmm.
Hangisini istersen.
Buna bir cilalı derin kaynak taşı hoş gider. Ya da oyma derin kaynak taşı yapalım. Oyma gider.
Senin keyfine bıraktım. Kapıyı seçtin mi?
Kapıya bakıyorum bir saniye. Önden çekil.
Ne diyorsun ya?
Önden çekilmezsen seçemem değil mi? Aradığım taş burada da yok.
Ne taşı?
Hı, bak koyu meşe kütüğü buldum.
Hmm, güzel güzel.
E, iki tane yeter mi tuzak kapısı?
E, yeter. Diamond var bu arada. Hepsini harcadın bu arada, doğru.
Diamond'ımız yok ya. Hadi gidelim.
Hepsini harcadın. Doğru değil mi bu? Harcadın.
Hayır hayır hayır, ben harcamadım. Asla.
Tabii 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 tabii.
Asla bunu kabul etmiyorum.
Sen yapar mısın öyle bir şey muhtar ya?
Asla.
Umarım lava gereksiz. Odun neden attın? Odunları niye attın?
Üstümde çok yer kaplıyordu.
E bana verseydin, odunları bulmak kolay değil biliyorsun. Oyunları niye attın muhtar?
Aray arayıp bulamayacağımız hiçbir şey yok.
Arayan belasını da bulur, belasını da diyorsun.
Al bu geldi buldu işte.
Robot kendine bir kürek yapsan da böyle uğraşmasan mı?
Benim var ya.
Bence küreğini burada harcamamalısın gel.
Harbi bana diamond lazım yoksa ben bu kürekle kazma işi yapamam. Bitecek çünkü.
Ben altı kazma, ben altın yaptım zaten.
Altın hemen biter bu arada.
Üç tane yaptım o yüzden.
Tam dibinden mi girelim?
Tam bu buradan gitsek daha iyi yani.
O zaman şöyle. Ya da şunu da kıracağız.
Bir dakika dibinden girebilirsek çok iyi olur.
Şu an dibindeyiz.
Tamam.
Tamam. İki, kaç? İki mi olsun, üç mü?
Bir tık.
Üç olsun. O dörde girdi muhtar.
Şuradan gidiyorum. Tamam buradan gidiyorum.
O zaman bir blok daha aşağı ineceğiz değil mi? Şimdi bir Nether kapısı muhtar beş genişliğinde oluyor.
Yani daha aşağı blok inmeyeceğiz. Hı.
Genişlik demişim, yükseklik.
Tamam.
üç.
Aa.
üç ortası, iki de yukarı aşağısı var ya beş.
Evet.
Genişliği beş.
Evet.
O yüzden e, Nether'ı nereye koyacağımıza karar ver bence. Şu an direkt istersen e, şuraya koyabiliriz. Biraz ileri kazıp.
Bu hizada mı tabii. Yani bu hiza iyi.
Düz sahada. Genişletip yerleştiririz.
Hı.
Hatta birkaç adım da yukarı koyarız. Merdivenle çıkarız. Nasıl olur?
Yapabilir miyiz onu? Yani zaten
Yaparız yaparız. Bir blok aşağı indiririz. Merdiveni yukarı çıkartırız ya.
bu mesafeyi diyorum.
Belki yukarıya da kazabiliriz. İyi tamam. Sen beğendiysen on numara. Kedim nasıl?
Saldırıyor mu?
E, sanmam ya. Belki saldırır ama. Ama yapmazsan sevinirim yani. Hayvan hakları falan hani.
Bir şey yapmadım ya.
Başım belaya girmesin.
Sadece sordum. Hiçbir şey olmaz.
Şimdi bu genişlik iyi. Yüksekliğini de ayarlayalım.
Şimdi nedir? İki. Lan!
Ne oldu?
İnşallah yemedik şeyimizi ha.
Aa, muhtar.
Hı?
E, yanlış yaptım.
Niye?
Keşke bir blok yukarı yapsaydım. Hani merdiven koyacaktım ya.
O zaman bir, bir tık daha aşağı mı iniyoruz burayı?
Bir tık aşağı indik. İnelim mi? Tamam hadi inelim ya. Seni kıracağıma kafamı kırarım.
İnelim hani bunu kırana kadar bunu, bunun yanında tatlı olmak zorunda mı?
Yok. Boş kalabilir. Heh, o daha güzel.
Getirdim yanımıza şey.
Tamam. Çakmağın var mı?
Var.
Yanları kazalım sence?
Yanlara mı? Yani çok gerek yok ki. Ben tam bir oda gibi olmasın.
Bu arada ipeksi kazmam da var ha. Yani bak şimdi.
Bakayım. Bende de.
Gördün mü? <laughs> Sen kazsana öyle, sen kaz.
Bende de pek var.
Seni bir kaz, senin blok da böyle gelecek. Niye gelmiyor senin blok?
Ama bak kaynak kaynak taşı olarak geldi.
Ha yok. Normal blok olarak geliyor bak.
Evet.
Taş. Kaynak taşı değil, normal taş olarak geliyor.
Ben ha, bakır cevherini ben buradan parça Niye?
Ee, muhtar biz bunun arkasını açsaydık keşke ya. Ya sıkıntı olmaz da bir ihtimal alalım, anladın mı? Şöyle. Sıkışıp kalmayalım. Hı. Nasıl? Tamam. Hatta şöyle kapatalım.
Pırr.
Ay. Burada açık yer kaldı ha. Muhtar.
Hı.
Yaptın mı sen taşları? Derin kaynak taşı mı ne?
Yapıyor. Ha taştan mı yapalım burayı diyorsun?
Ha etrafını.
Bir saniye. Yaptım. Ama merdivenimiz ondan değil bu arada söyleyeyim.
Neydi?
Normal taştan olacak. Çünkü onun yaptığımın
Tamam olsun. O zaman ne yapalım? Sana e, sorayım. Aa böyle taşlan güzel.
Bir şey diyeyim sana.
Muhtar ne yapalım biliyor musun? Bak şurası var ya.
Ne yapalım?
Şurası ayrı bir yer olsun. Tamam mı? Bu içeri e, taş, o yaptığın taş var ya, özel taş. Kare taşı cilalı.
Peki bir şey, bak bir şey, bir şey diyeceğim sana. Burası şu şekil olsa nasıl olur?
E, niye?
Ee, hiç obsidyen bloğu gözükmesin. Direkt sadece kapı gözükse.
Ama gözüküyor. Muhtar. Yine gözüktü.
Tamam.
<laughs>
Beğenmediysen sıkıntı yok.
Şu duvarları bir kazalım.
Tamam, yan duvarları şey yapayım.
Bana da verir misin o derin kaynaktan? Dur dur. Tamam. Yoksa fazla mı yaptım ya? Aynen. Tamam. Bu da böyle creeper kafası gibi ya muhtar.
Evet evet.
Değişik bir tercih olmuş. Robotik ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Yola devam.
Durmak yok diyorsun ha.
Ha, zemini, zemini yapıyor musun şu an?
Tabii tabii.
Hep, hepsi.
Hatta şöyle bir güzellik yapacağım. Ee, nasıl yapacağız bunu ama?
Güzel oldu yol ya. Biraz uğraşacağız ama olsun.
Burası da tam orantılı olmadı ya. Ben bunu koyarsam deli olurum büyük ihtimal.
Hı?
Orantısızlıktan.
E, siz o konuları sevmezsiniz başkanım.
Orantısızlıktan.
Ee, bir tane daha bulmamız lazım bundan ya. Bunu buraya koymamış.
Neyse biraz uğraşacağız.
Muhtar bunu buraya koyuyorum. Bir tane daha buluruz bir ara.
Umarım.
Nether'a gider bulurum. Bak şuraya koyarız. Burası açık kalsın. Ne dersin?
Creeper'lar nereden getiriyor?
Creeper'lar seni çok seviyor ya. Robotik.
Ya ben onlarla uğraşıyorum, onlarla uğraşıyorum.
Ayrı bir caziben var bence. Değil mi muhtar?
Bilemiyorum.
Hı. Tamam. Buraya da bir kapı çakalım mı?
Bende bir altmış dört daha var.
Ee, buraya kapı çakalım mı muhtar? Ne dersin?
Bir saniye. Şu. Bence gerek yok. Burayı komple bu kaynak taşına yapmamız gerekecek.
Şunu da kıralım sonra bulunca. Bu, bu arada toprak mı ya? Bu da odun muydu bu? Yo. Çapayla alınıyordu onlar. Doğru. Okey. Şuraya da koyalım o zaman.
Aynen. He?
Buraya da koyar mısın?
Buraya mı?
Düz bir şekilde. Yo yo şundan şundan merdivenden.
Koyarım. Duydun mu onu?
Yo ne?
Bir şey böyle cıvırttı desem yeridir.
Ben duymadım. Heh okey. Muhtar.
Heh.
Aklımda bir şey var. Gel bakayım. Bir göstereyim sana. Şimdi bizde bunlardan var ya.
Ne?
Şöyle gizli bir geçitmiş gibi anladın mı? Hani tek blok.
Peki onu redstone yapmamız yok mu? Şimdi değil tabii, sonra.
Hani ittirmeli falan mı?
Yukarı yukarı aşağı.
Ama onun için balçık lazım. Balçık nasıl bulacağız? O balçığı bulmak çok zor.
Hı.
Ne yapıyorsun? Hani ipeksiyle kazıyorsun.
Ya sanki malzememiz yok. Bir saniye bir çekil.
Ya ben
Bir çekil oradan.
labirent mi yapıyorsun?
Evet. Şurada alsana oradan.
Yeter ya. Ha?
Malzeme çok.
E, duvarları kaplayayım o zaman. Sen de onu yap. Olur mu?
Ya ben de son yirmi dokuz saniye bunu bitirdim mi tamamdır.
Bende var elli dokuz tane de.
Tamam, sen de yapabildiğin kadar yap işte.
Zaten buraya giren çıkmak istemez büyük ihtimal.
<laughs> Haydi.
O kadar güzel oldu ki burada bile yaşayabiliriz yani. Vallahi bence çok güzel oldu. Kıskananlar çatlasın peki? Ne dersin?
Bir tık çatlasınlar ya, boşver.
Ya bir tık bir tık bir tık bir tık.
dört blok kaldı.
E, belki evde vardır, yapar mısın? Varsa.
Ee, yanımda var. Yanımda var. elli iki tane daha var ama eve gitmem gerekir. Ee, çok gerekli mi sana?
Yani yerler için gerekli.
Hmm.
Bir de duvarlar.
Biz buraya tek tek tuzak kapısından gireceğiz değil mi?
Ki daha yok.
İki daha iyi olur ama orantısız olur. Sen o zaman da sıkıntı yaşarsın.
Ha.
üç, üç kareden geliyoruz ya. Peki merdiven lazım değil mi? Merdivenin yok mu şu an?
Merdiven lazım. Şu an lazım. Bunun merdiveni lazım değil mi bir de? Var mı sende?
Neyi merdiveni?
O, bunu koymamıza gerek yok. Direkt şunun üstüne merdiven koyalım diyorum. Anladın? Şuraya.
Tamam, koy şeyi şu arka tarafa. Eve yapayım hemen.
Ya bunun üstüne koyalım diyorum.
Tamam.
Olmaz mı?
Ha, ben normal merdivende şöyle çıkmamız gerekmiyor mu diyorum.
Ha sen öyle mi istiyorsun?
Aha.
Ben yürümeli merdiven diyorum.
Yok, yürümeli merdiven olursa tuzak kapısı biraz sıkıntılı oluyor.
Bir adım yürüyelim. Şu var mı sende malzeme?
Kaynak taşından mı?
Aynen.
Yani koy.
Yok ki işte bende merdiveni yok. Buraya direkt merdiven koy diyorum.
Ha. Tamam, lanet olası şeyi koy da ben koyayım da. Evet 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 evet.
Crafting table mı istiyorsun? Desene lanet olası şey ne?
Adı aklıma gelmiyor, lanet olsun. Aha. İstediğin olsun ya. Nereye koyayım söyle.
Direkt buraya.
Tamam.
Okey.
Koy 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 koy. Bak şey orada.
Bir tane daha mı koyalım?
Aha, koy.
Tamam okey.
Çünkü buradan çıkacağız ya.
O zaman şöyle mi yapalım diyorsun?
Onun, ya onun yanlarını ben kapatacaktım. Aynen onunla. Hı.
Tamam.
Çık.
Şurayı şöyle yapalım. Hatta içeriği de kaplayabiliriz. Değil mi?
Yani.
Malzeme bende üç tane kaldı yalnız.
Ben de kalmadı. Son ikisini koydum. Üç de karşıya koy.
Bitti.
Gitti mi?
Bir burası var. Ee, derin kaynak taşı yok.
Çekil, bende var.
Kara taş var ama.
Yok yok, ben koydum oraları, çekil. Sonra düzeltiriz onları.
Bu nasıl duracak? Aa, bu da ne böyle ya?
Bu ne lan?
Çok çirkin durdu ya.
Hı. Bir dakika.
Tamam.
Ondan yapılıyor diyeceğim de onun için şey lazım ya. E şimdi yukarı gitmek için ne lazım bize?
On, iyi. Taş koyalım şimdilik. Evde kesin vardır derin kaynak taşı. Tam bu da olur.
Tamam. E yok, şeyimiz, merdivenimiz yok yukarı çıkmak için.
Ha şey merdiven. Ee, onun için robotik lazım bize. <laughs> Şeyi tahtam yok.
Yapam, burada yapamaz mıyız merdiveni ben? Crafting table. Bende var, bende var, koy. Önce ne lazım? Kaç tane çubuk lazım bize?
Yedi çubuk lazım. Yedi taneden üç veriyor herhalde.
Nasıl yapıldığını bilsem. Ama bu göstermiyor.
Merdiven şeklinde.
Ha.
Hani sola üç tane. En sağa üç tane.
Ha, sadece şu. Tamam.
Ortaya bir tane.
Çekil bakayım. Ama şu taşları yerine koysana, ben yaptım.
Ee, şunu. Şimdilik bunu koyalım.
Var bende malzeme. Niye onu koyuyorsun ki?
E varsa koy.
İşte yukarıdan bu gözükecek. O, o biraz sıkıntı. Nasıl?
Bence çok iyi. Şimdi bir çekimini istiyorum. Ben bir aşağı gidip gezeyim. Sende yapacak bir şey varsa hallet. Sonra burada buluşalım, olur mu? Videoyu kapatalım.
E, aşağıda yapılacak şeyler. Ne yapacaksın? Sen mi aşağı ineceksin?
Ha, ben aşağı ineceğim sadece. Böyle bir...
O zaman şunu vereyim sana. Şunları koy oraya.
Tamam. Oraya gel.
Bir tane crafting table var orada. Onu da oraya yerleştirirsin. Tamam.
Tamamdır.
Okey.
Tamam.
Ben odun toplamaya gidiyorum.
Tutar iyi çalıştık ha bugün.
Lazım olan bir şey var mı odun istediğiniz?
E, odun değil şu yolu bitirseydin evde odun var.
Var mı? Ha tamam.
Tabii canım evde bir sürü odun var.
Uğraşmayalım.
Bu etraf niye bu kadar kazılmış ya? <laughs> Sanki metro çekiyor. Alt üstü tahtadan yol çekiyor.
Ben hepsini düzelteceğim o zaman. O iş bende.
<laughs> Robotik efsanesin ya. İstediğin tahta olsun. Dur ben de sana yardım edeyim bari. Olur mu? Robotik bir sürü tahta aldım. Hadi gel gidelim.
Hadi.
Bu kadar tahta yeter diye düşünüyorum.
Ben şuradan gelmişken küreği alayım.
Başkan.
Efendim?
Hadi gel, videoyu kapatacağız.
Tamam. Robotik sen de gel ya.
Geldim.
Öyle bir geldin ki. Hiç hiç. Uftar geldim diye görebiliyor musun arkadaşı?
Seni de göremiyorum.
Ben yanındaydım bak.
Gel hadi.
Onu bekliyorum. İş yapıyorum. Boş durmak yok.
Ya gelir hadi. O, o burayı bu şekilde yapmayacak ama yine sen bilirsin.
Öyle yapacak bak. Bak gel. Hatta daha derine kazacak.
Ama kazmaması gerekiyor çünkü...
Şöyle bir yere kadar kazmış zaten.
Hayır, şu an bu yol doğru değil.
Nasıl doğru değil?
Ee, yolun bu seviyede olması lazım. Yani şuradaki seviyede gitmesi lazım.
Tamam onu ayarlarız ya.
Yani merdivenle yükseltilmesi lazım. Neyse gel hadi. Sen bu işin mimarısın, geç. Hadi pozunu ver. Sen bir köşesine, robotik bir köşesine. Evet arkadaşlar, bu bölüm Ender kafası yaptık. Altından da Nether'a giden yolu yaptık. Biraz ufaktan bir hani insanın canı sıkılsın aşağıda diye tünel şeklinde yaptık orayı. Umarım beğenirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esenlikler dileriz.